Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Cami Sokağı Yöre Mobilya önünden herkese sevgiler saygılar sunuyorum efendim. Ben Çiçekçi Fatma Topçu. Bugün e, ithal krizantemlerle başladık. Şu şekilde arkadaşlar şöyle e, renklerimiz şöyle açık pembeli var. Şöyle koyulu var arkadaşlar. Ve bu renk var. Üç renk var. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Burada e, yine sıklamenlerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Ebruli. Şunlar kokuludur arkadaşlar. Şu şekilde iki e, ve kırmızı. Üç renk var. Bunlar kokuludur arkadaşlar. Şöyle kırmızı. Şu şekilde e, kırmızı var. E, fuşyası var. Bu şekilde arkadaşlar. E, yuka üçlümüz var arkadaşlar. E, areka ev, ev çamımız var. Margaritamız var. Kavuçuğumuz var. Staliçamız var. Burada e, aslan ağzılarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada konsepti Atatürk çiçeklerimiz var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yarın on Kasım Atatürk'ün e, vefatı. Onu ve bütün arkadaşlarına, silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Bugünden ruhu şad olsun. Yarın videom olmadığı için bugünden söyleyeyim dedim arkadaşlar. Şu şekilde küçük hanımlarımız var. Katmersiz. Bu gösterdiğim fideler yirmi beş arkadaşlar. otuz olduğu yerde ben söyleyeceğim inşallah unutmazsam. Bunlar yirmi beş arkadaşlar. Burada yine hercai menekşelerimiz var. Renkleri mevcut. yirmi beş arkadaşlar. Burada yine lavantamız, buz çiçeklerimiz, mercan köşklerimiz, ıtırlarımız var arkadaşlar. Burada Senegal'e yosun çiçeğimiz var arkadaşlar. Antaryumumuz var. Ee, margarita teklimiz var. Kratonumuz var arkadaşlar. Burada e, yılbaşılarımız var. Şöyle göstereyim renklerini. Şöyle e, pembeli beyazlı, turuncu, koyu sarı, beyaz, fuşya ve turuncular mevcut arkadaşlar. Burada kalanşomuz var. Kırmızı beyaz mevcut. Bir de beyaz gülümüz. Bu sıklamenlerin küçükleri arkadaşlar. Bunlar seksen lira. Büyükler yüz liraydı. Bunlar seksen lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada lilyumlarımız var. Mis zambağımız. Bunlar üç yüz, pardon iki yüz seksen arkadaşlar. Şu anda tomurcukta. Margaritamız var. Şöyle göstereyim üçlü. Burada dikenler taşlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası elli. Burada e, sormuşlardı arkadaşlar. Bu çingene şalvarı geldi arkadaşlar. Fide olarak yirmi beş. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yirmi beş arkadaşlar. Şöyle. Konseti Atatürk çiçeklerimiz geldi. Ee, yaprak güzellerimiz geldi arkadaşlar. Bunlar da elli. Şöyle göstereyim. Burada şefloramız var. Mosenganamız var. Yine margarita ikilimiz var. Alt tarafta da yine ufak kasımpatılarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beyaz. Bunlar elli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim alt tarafı da. Şöyle.
Bunlar elli. Fideler. Pardon, küçük saksılar. Burada yerli karanfillerimiz var. Defnelerimiz var. Burada kalite duvar çiçeğimiz var arkadaşlar. Bu yüz yetmiş arkadaşlar. Siyah kavuçuğumuz yüz yirmi. Şu benjaminlerimiz yüz lira. Ee, kılıçlarımız var. Bunlar yüz lira. Bunlar yetmiş lira arkadaşlar. Kamelyamız yüz kırk. Burada yine gazanyalarımız var. Burada minyatür orkidelerimiz çift dal üç yüz arkadaşlar. Büyük var şöyle altı yüz arkadaşlar. Burada yine guzmanyalarımız var. Kalite duvar çiçeğimiz var. Orkidelerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine kalite duvar çiçeklerimiz var. üç yüz yirmi. Burada yine yılbaşlarının devamı var. Şöyle göstereyim. Oradan farklı olarak şu renk var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarılarımız koyu sarı da var. Açık sarı da var arkadaşlar. Şöyle söğüt begonyalarımız. Kasım patılarımız. Şöyle göstereyim. on Kasım olduğu için, yani Kasım ayı da olduğu için öyle diyeyim. Ee, Kasım patılarımız bayağı mevcut. Bu nonina. Şöyle göstereyim. Burada yine Medinalılarımız var. Şöyle göstereyim. Medinalıların fiyatını bilmiyorum daha. Şöyle göstereyim. Lilyumlarımız var arkadaşlar. Burada yine e, yerli var yetmiş beş arkadaşlar duvar çiçekleri. Çınar begonyalarımız küçük saksılar yüz lira. Büyük saksı şu anda mevcut değil arkadaşlar. Söyleyeyim. Bunlar yüz lira. Burada sukulentlerimiz burası otuz arkadaşlar. Şu şekilde geleyim. Şöyle göstereyim. Şöyle renkleri var, türleri var, çeşitleri var arkadaşlar. Şu şekilde. Burada e, şöyle kaktüslerimiz var. Şöyle göstereyim.
Tamam. Ali abi sana mı gelecek? Tamam.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Sen yine Gökçeadası'na mı geliyorsun?
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
İyi yapalım.
Burası otuz. Şöyle otuz arkadaşlar. Buraya kadar otuz. Bu taraf fiyatlar değişiyor. Pilyalarımız var. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Yeni geldi. Şöyle göstereyim. Tesbih verigatalı var arkadaşlar. Kohlere kırmızı. Şöyle göstereyim tomurcukta. Bunlar yetmiş beş arkadaşlar. Ee, burada yakut kolyemiz var. Tesbihlerimiz var. Bunlar şöyle göstereyim. Bunlar askılı saksılı bayağı büyük. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karideslerimiz var. Aynı fiyat alındıysa arkadaşlar elli beş. Şimdi kaç aldığını bilmiyorum. Zamiyalar yüz yetmiş.
Buradan e, şöyle ithal e, spatimiz var arkadaşlar. iki yüz yirmi. Burada yine yetmiş beş arkadaşlar. Adana çillisi, Ankara begonyası, çilli begonyalar yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaprak üzerine. Sardunyalarımız elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada aşkın gözyaşlarımız elli. Minyatür güllerimiz var. Şöyle göstereyim.
Ben onu yirmi ikiye verdim.
Burada e,
Bedavaya verdim lan ben onu.
burada hünnap şey pardon.
Ben de alacağım da ben şu an bilerek aldım.
Hmm.
Ben ehliyet aldım.
Ay diyemedim galiba. Ay, kumkatlarımız var arkadaşlar. Bunlar iki yüz. Burada yine verikata kaktüsleri şey tesbihlerimiz var. Paskalyalarımız geldi. Pardon, atlaslarımız geldi arkadaşlar. Şu kırmızı, evet şu kırmızı. Ee, şimdi şu da kırmızı arkadaşlar. Kırmızılar üçgenli oluyor. Üç tane olması lazım. Şu da kırmızı arkadaşlar. Fiyatlarını bilmiyorum. Soracağım inşallah. Şöyle göstereyim. Burada begonvillerimiz var arkadaşlar. Katmerli. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde fuşya var. Şöyle göstereyim. Ada çayımız var. Burada yine kasım patılarımız var. Şöyle borazan çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güllerimiz artık yavaş yavaş çoğalıyor. Havalar serinlemeye başladıkça açıyorlar arkadaşlar. Burada şöyle renklerimiz, şöyle beyazımız var. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem böyle sarı turun, pardon. Böyle e, turunculu kırmızılı mı desem çok güzel bir renk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde renklerimiz var. Kızılay çiçeğimiz var. yüz elli. Narlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir adet uyku çiçeğimiz var. Burada dikenler taşları var arkadaşlar. Burası otuz beş arkadaşlar. Beyaz, sarı, pembe mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Begonvillerimiz.
Geçen gün bir tane ikiye aldım.
Bu şekilde yine renklerimiz var arkadaşlar. Şöyle ayrı bir renk var. Sellukamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tomurcukta. Şey, çiçekli mis gibi kokuyor. Burada yine çift renkli begonvillerimiz var. Şu şekilde. Burada sihirbaz güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Burası kasım patı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kasım patı.
Ama sen öbür
Böyle pembe var. Turuncu var. Şu şekilde arkadaşlar.
Beleş olmuş.
Şöyle beyazları var arkadaşlar. Gençler. Gençler.
Sen nişanlı mısın lan?
Gençler. Bir kenara kayın.
Oğlum bu yaşta manyak mısın?
Teşekkür ederim. Burada kasım patılarımızın yine renkleri var arkadaşlar.
O günden bugüne beş yüz bin lira parayı tuttu.
Şöyle göstereyim. Şu şekilde.
Ben normal paylaşmam böyle
Bugünden hmm,
İki araba var.
Nereye gidiyorsunuz?
Böyle, böyle şey olur da abi. Hadi görüşürüz abi. Nereye gidiyorsun? Gel konuşma.
Yok sağ ol. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Can çekiyor herhalde. Tamam da deneme yapıyor da bunlar ne deneme yapıyor?
Şöyle göstereyim. Burada yanımızda, arkamızda şey var. Ahmet Şensan İlköğretim Okulu var arkadaşlar. Yarın on Kasım için prova yapıyorlar. Bu siren sesi onun için. Okullarda bir gün önceden prova yapıyorlar. Belki daha önce de yapıyorlardır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar minyatür güllerimiz. Şöyle bugün gerçekten tezgahımız Kasım ayı olduğu belli. Bol bol Kasım patılarımız var. Bunları bir arkadaşımız ayırttı arkadaşlar sabahtan. Şöyle gelecek inşallah. Şu şekilde göstereyim. Muhteşem şöyle renkler göstereyim arkadaşlar. Sanki böyle Kasım patı bahçesine gelmişsiniz gibi. Yani işimi seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Saat dörtte burada oluyorum arkadaşlar. altıda tezgah, sabah ezanında tezgah kurmuş oluyorum. Ondan sonra e, diğer işlerime bakıyorum arkadaşlar. Hani karşıdan kolay gibi geliyor size de. Yani anlatamam yani. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.